Muhteşem bir yer. Çok da uyguna fiyatları. Bakın şöyle. Barı marı her şeyi var. Vedat Bey, düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben bakıyorum.
Tamam. Çok güzel. Tamam, söyle. Dün çok güzeldi o tadı, bilmiyorum o hangisiyse ondan. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Ya o kadar güzel yerleri var ki nereye çekeceğim de şaşırıyorum. Muhteşem bir ortam yani. Kesinlikle gelmeniz gereken yerlerden biri. Biz buraya o kadar uyguna iki geceye otuz sekiz euro verdik. Şimdi tatilimizi başka yere gidecektik. Vazgeçtik. Burada devam edeceğiz büyük ihtimalle.